Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal katıldığı bir televizyon programının canlı yayınında gündeme ilişkin soruları yanıtladı.
Tedbirler alınıyor. Bu konuda devletimiz, hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız üzerlerine düşen her türlü sorumluluğu liyakatle yerine getiriyorlar.
Ünal, Kovid on dokuz sonrası süreçte kurulacak yeni dünyada Türkiye'nin güçlü bir şekilde yerini alacak olması da Türkiye'nin sorumluluğundan bir tanesi olduğunu belirterek şu ifadelere yer verdi.
Devlet dediğimiz yapı bir yönetim ve organizasyon biç- biçimidir ve kamu düzenini sağlar. Aynı zamanda da e, vatandaşın hizmetini görür devlet. Bu devlet yasal olarak pandemi kurulu oluşturmuş. Bu pandemi kurulunda Büyükşehir Belediye Başkanı da görevli. Ama bakıyorsunuz Büyükşehir Belediye Başkanı görevli olduğu pandemi kurulunda sadra şifa, soruna çözüm olacak çalışmalar yapmak yerine bağımsız bilim kurulu oluşturuyor. İşte ben e, paket yardım yapıyorum diyor, yardım toplayacağım diyor. iki bin sekiz yüz altmış sayılı yasa son derece açıkken yardımla bağış arasındaki farkı açık bir şekilde ortaya koymuşken belediye kanunu yardım toplama değil bağış toplama konusunda belediyeye yetki vermişken bu bağışı da şartlı ve şartsız bağışa bağlayıp onaya ve meclis onayına bağlamışken bir de bakıyorsunuz ki e, ortalık yerde e, adeta e, şov yapan, sadra şifa çalışma yürütmek yerine pandemi kurulunda ilin valisiyle ve pandemi kurulundaki heyetle beraber çalışmak yerine bakıyorsunuz televizyonlarda şov yaparken görüyorsunuz.
Ünal konuşmasının devamında bu süreçte böylesine bir krizi kim kendi siyasetinin bir malzemesi yaparsa altında kalacağını belirtti.
Şunu unutmamaları gerekiyor. Bunun altını çizerek söylüyorum. Bu süreçte böylesine bir krizi kendi siyasetinin malzemesi kim yaparsa bunun altında kalır. AK Parti'nin belediyeleri de e, on binlerce iş yapıyor. Ama nerede yapıyor? <clears throat> O yönetim organizasyon yapısının içerisinde yasalara uygun bir şekilde devlet millet bütünleşmesiyle pandemi kurullarında üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getiriyorlar.